Fenerbahçe geçtiğimiz yıl biliyorsunuz 2 Nisan'da bir kongre, olağanüstü kongreyle hem ligden çekilme hem de Türkiye Kupası'na katılmama gibi bir durumu oylamıştı. O dönemde çok tartışıldı. Özellikle Fenerbahçeliler ve Fenerbahçeli kongre üyeleri açısından. Niçin geldik, niçin dönüyoruz diye. Aynı soruyu Fenerbahçeli kongre üyeleri bir kez daha soruyorlar. Çünkü Fenerbahçe Türkiye Kupası'na katılacak.
Türkiye Kupası'na katılma kararımızı veriyoruz.
Fenerbahçe, Ziraat Türkiye Kupası'na katılmama kararından vazgeçti. Başkan Ali Koç, 2 Nisan'daki olağanüstü genel kurulda alınan kararı neden değiştirdiklerini açıkladı.
Atılan olumlu adımlar karşısında yıkıcı olmaktansa yapıcı olmayı tercih ediyoruz. Bununla beraber gerek camiamızın şu özellikle son bir haftada bize gelen mesajlar, mailler, halkla ilişkilere gelen paylaşımlarda ve teknik direktörümüz ve futbolcularımızın ısrarlı bir şekilde bize bu konuda telkinde bulunmalarından dolayı bunların hepsini dikkate alarak 2 Nisan'dan beri gelen gelişmeleri de dikkate alarak Türkiye Kupası'na katılma kararımızı veriyoruz. Ve U19'da değil, hocamızın uygun göreceği bir kadroyla iki ayrı göz aldı.
Sarı lacivertliler hakemlerin Galatasaray'ı desteklediğini düşünüyor.
Onlardan birkaç tanesi hepimizin sahadaki adaletsizliğin ve özellikle bir takımın ayrıcalıklı muamele görmesinin hakemler üzerinden bu sezonda devam ediyor olmasını üzüntüyle takip ettik.
Fenerbahçe Başkanı, federasyonun yabancı VAR hakemi kararının tüm maçlarda uygulanması gerektiğini söyledi.
Yabancı var. Bütün maçlarda uygulanmayacaksa biz çekiliriz, desteklemeyiz. Çünkü en büyük fahiş hatalar Anadolu maçlarında oluyor. Net söylüyorum. İkinci yarının tümünde olmalı ve tüm maçlarda olmalı. Yok şampiyonluk maçları, yok küme maçları, yok öyle.
Transfer planlarını da açıklayan Ali Koç, şampiyonluk yarışındaki 8 puanlık fark hakkında konuştu.
Yabancı varla ilgili sormuş, çok doğru bir soru. Geçen havlu mu atacağız biz? Sonuna kadar savaşacağız. Biz şampiyon olacağımıza inanıyoruz. 3 tane olmazsa olmaz ihtiyacımız var. 2 stoper, bir tanesi de sol bek. Ondan sonra kafamızda başka noktalı atışlar da var.
Kadıköy'deki tribün tepkisine de değinen Koç, taraftarı takıma destek vermeye davet ederken kombine biletlerin iptal edildiği yönündeki iddiaları yalanladı.
Sporcularımızın, kaptanlarımızın sizden tek beklediği, tek istediği samimi destekleriniz. Bizim için ne derseniz deyin, ne söylerseniz söyleyin, hakkınızdır. Kombineler iptal ettiriyormuşuz. Algıya bakın. Bu sezon toplam 62 kombine iptal edilmiş. 49'u kara borsa. Vefat var, görev değişikliği, tayin, ikamet değişikliği var. Yer beğenmemeden ve şikayetten dolayı 2 kişi iptal etmiş.
Ziraat Türkiye Kupası'na katılma kararı alan Fenerbahçe ilk maçında Kasımpaşa ile karşılaşacak.